Bu işi çok kolay halledeceğini biliyorum. Demek Edebalı'nın kızı Bala bu.
GO STARO kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir önceki bölüm heyecan verici olaylarla sona erdi. Peki, yeni bölümde neler olacak? Bala Hatun diziden ayrılacak mı? Bala'nın diziden ayrılacağına dair sıkça yayılan haberler doğru mu? Bu haberler resmi mi? Fragmanda görülen Bala sahnesinde neler olacak? Ve bu sefer nasıl kurtulacak? Haydi, bu konuyu kısaca ele alalım. Başlamadan önce, videoya bir beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni videolarımızdan haberdar olasınız. 174. bölümün ilk resmi fragmanı yayımlandı. Fragmanda en dikkat çekici sahne neydi? Tabii ki Bala ve Halime'nin sahnesi. 173. bölümde fark ettiyseniz, arkadaşlar, Bala Hatun içinden bir şey hissetti. Sofia'nın ona açıklayacağı büyük sır, Bala'nın zihninde birçok soru işareti oluşturdu ve Halime'nin hala hayatta olup olmadığını sorgulamasına neden oldu. Küçük de olsa bir umut belirdi. Bala, mezarlığa gitti ve Halime'ye ait olduğunu düşündüğü mezarın başına geldi. Orada, Halime'ye küçükken söylediği bir ninniyi söylemeye başladı. Arkasında, Halime'nin yani Buina'nın onu bir hançerle öldürmeye hazır olduğunu gördük. Ancak Halime, Bala'nın söylediği ninniyi duyunca bir anda duygulandı ve durdu. Bu ninni, Halime'nin zihninde anıları canlandırdı. Bala'ya zarar vermek yerine, Halime etkilendi ve hiçbir şey yapmadan oradan uzaklaştı. Ve böylece Bala resmi olarak kurtulacak. Sahne böyle olacak. Bala'nın diziden ayrılacağına dair çıkan haberler ise arkadaşlar, sadece dedikodudan ibaret. Bala Hatun karakteri resmi olarak dizide kalmaya devam edecek ve dizinin sonuna kadar yer alacak. Şimdi videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.